altmış yaşından sonra üniversiteye girdik. Mutluyum. Efendime söyleyeyim. E, mahallemizdeki gençleri üniversite sınavına girip kazanmaları için bir iddia yaptık. Ve içimde bir ukde vardı. altmış eğer bu dünyadan öbür tarafa üniversiteyi okuyamadan göçseydim, içimde bu ukde olarak kalacaktı. Mahallemizdeki on bir tane çocukla sınava girdik. İki tanesi beni geçti. dokuz tanesi tercih yapmadı veya yaptılarsa istedikleri bölümü kazanamadılar. Ben de dördüncü tercihimde sanat tarihini yazdım. Kazandım. İşte gördüğünüz gibi geldik amfide sınıfımızda röportaj yapıyoruz. Günüm güzel geçti. İnanır mısınız? yedi yaşındaki çocuk ilkokula gider, heyecanlanır ya. Yani ben de öyle bir heyecan var ki şu anda. Yani şuram kıpır kıpır yaptı. Gerçekten yani herkese okumasını tavsiye ederim. Çünkü okumanın yaşı yok. Öğretmenimiz Handan Hanım e, slide gösterisinde dersimizi anlatmaya başladık. Önce arkadaşlarla tanıştık. Derse girdik. Antik çağ, antikalar, e, e, ta henüz ilk iki de, ders gördüğümüz için gayet güzeldi. Tabii ilgim var. Çünkü tarihe karşı çok müthiş bir ilgim var. altmış yıl sonra üniversiteyi kazandım. Çok mutluyum. Şu anda ben e, kendime değil de bir dahaki önümüzdeki iki bin yirmi altı senesinden sonra üniversiteye girecek olan bütün herkese, gençlere, yani yaş olarak önemli değil, herkese tavsiyem okusunlar. Ülkesine, vatanına, milletine hayırlı birer birey olsun.